Numeko 2011 yılında kuruldu. Eğitim, danışmanlık, KKD tedariği, yaşam hatları projeleri, demo aracı simülasyonları ve sanal gerçeklikle firmalara hizmet veriyoruz. İş sağlığı ve güvenliği çalışmalarının temel amacı çalışanların sağlıklı ve güvenli bir şekilde mesai saatinin bitiminde evine ve ailesine sağlıklı bir şekilde dönmelerini sağlamaktır. Ülkemizde hızla gelişen iş sağlığı ve güvenliği kavramı bir zorunluluk olarak algılanması yerine iyileştirici ve geliştirici bir yaklaşım benimsenmeli ve bir kültür haline getirilmelidir. Eğitim merkezimizle iş sağlığı ve güvenliği kültürüne katkı sağlayacağız ve demo aracımızla da iş güvenliği için yollarda olacağız.